Biraz önce belediye başkanımız söyledi. Ama bizimkiler bu imar planını pek beğenmediler, öyle mi? Allah yapısı değil, kul yapısı değiştirir bak. Siz hiç merak etmeyin. Seçimin hemen akabinde Allah nasip edecek. Murat Bey'le buraya belediye başkanımızla, ilçe başkanımızla, milletvekilimizle geleceğiz ve buradaki düzenlemeleri tekrar hep beraber yapacağız. Mutabık mıyız? İki, yine Milli Eğitim Bakanımızla buranın ilkokulunu yapacağız. Ortaokulunu yapacağız. Şimdi buraya bir de jandarma karakolu yapacağız inşallah. Tamam mıyız? Şimdi buradan ineceğim. Jandarma Genel Komutanımız Arif Paşa'yı arayacağım. Yarın sabah gelecekler, belediye başkanımız da burada. Hemen neredeyse yeri gösterecekler ve başlayacaklar. Burada ay yıldızlı bayrağı her yerde dalgalandıracağız. Biz sizin evladınızız. Allah sizden razı olsun. Biz Pirinççi bizim vediamızdır ve Pirinççi bizim göz bebeğimizdir. Buradaki çocuklarımızı da, buradaki hanımefendileri de, buradaki büyüklerimizi de, buradaki annelerimizi de, buradaki evet değerli dostlarımızı, kardeşlerimizi de ben Pirinççiliyim dediği zaman evet bir taraftan ilkokulunun, ortaokulunun, jandarma binasının, anaokulunun olduğu ve imar planlarını değiştirdiği bir hali ortaya koyacak noktaya hep beraber getireceğiz inşallah. Öncelikle pazar günü ne yapacaksınız? Pazar günü düğünümüz var. Pazar günü düğünümüz var mı? Pazartesi de 29 Mayıs mı? İstanbul'un fethi mi? İnşallah bir kısmımız Eyüp Sultan'da, bir kısmımız Ayasofya'da sabah namazlarını kılacağız, şükür namazlarını kılacağız. Türkiye yüzyılı yolculuğuna beraber çıkacağız. Tayyip Erdoğan'ın dünya liderliğini inşallah hep birlikte milletimizle beraber teşkil edeceğiz. Hazır mısınız? Şunu söyleyeyim. Bir yıldır İçişleri Bakanlığı yapıyorum. Bir yılda Allah nasip etti, Çalışma Bakanlığı yaptım. Gece gündüz çalıştık. Dağlardan teröristleri temizlemek, ülkemizin huzurunu sağlayabilmek için yaklaşık bir yıl, 7 yıl boyunca büyük gayret gösterdik.
Bakanlığımın konforunu yaşamadım desem yanlış söylememiş olurum. Bizim yatağımız Kato Dağı oldu. Bizim yatağımız Gabar Dağı oldu. Bizim yatağımız Huzul Dağları oldu. Bizim yatağımız Namaz Dağları oldu. Bizim yatağımız Tendürek oldu. Bizim yatağımız Çemçemadır oldu. Bizim yatağımız İki Yakalar oldu. Bizim yatağımız Cudi Dağları oldu. Bizim yatağımız Giresun'daki hemşehrilerimizin selinde onların yanında olmak oldu. Bizim yatağımız Kastamonu Bozkurt'taki selde onların yanında olmak oldu. Bizim yatağımız Antalya'da, Manavgat'ta, Muğla'da, Marmaris'te, Milas'ta o hemşehrilerimizin o karşı karşıya kaldığı sıkıntılarını gidermek oldu. Bizim yatağımız Rize'de, Arabi'deki sellerde vatandaşımızla beraber olmak oldu. Malatya'daki, Elazığ'daki depremlerde, Van Başkale'deki depremlerde onlarla beraber, İzmir'deki depremle onlarla beraber olmak oldu. Kıymetli hemşehrilerim, inanın 7 yıldır nerede yattığımızı, nerede kalktığımızı, ne mücadele ettiğimizi en iyi siz biliyorsunuz. Sizden bir tek isteğimiz var. İsteğimiz şudur. Recep Tayyip Erdoğan bir ülkenin başına 100 yılda bir gelebilecek liderdir. O memleketimizin fırsatıdır. O milletimizin fırsatıdır. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama şurada pazara 3 gün kaldı. Bu 3 gün boyunca ne kadar tanıdığınız varsa, ne kadar eşiniz dostunuz varsa, ne kadar acaba ben ne yapayım diye düşünen varsa ya onların kapısını çalın ya da telefonla arayın. Böyleyiz pazar akşamı Allah'ın izniyle. Size bana diyorlar ki çok çalışıyorsun. Doğru. Çok çalışıyorum. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan'a Allah şahittir, rahmetli dedemin vefasını ödüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a babalarımızın vefasını ödüyorum. Recep Tayyip Erdoğan'a okula gidemeyen kızlarımızın, meslek sahibi olamayan, öğretmen olamayan, doktor olamayan, kaymakam olamayan kızlarımızın vefasını ödüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a Ayasofya Camisi'nin vefasını ödüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a Taksim'in vefasını ödüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a bu ülkede Doğu ile Batı'yı birleştirmesinin, bu ülkede kimsenin geri kalmamasını sağlamasının vefasını ödüyoruz. Recep Tayyip Erdoğan'a dünya beşten büyüktür demesinin vefasını ödüyoruz.
Son söyleyeceğim şudur. Recep Tayyip Erdoğan size emanettir. Recep Tayyip Erdoğan size emanettir. Recep Tayyip Erdoğan size emanettir. Bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Bu emaneti aldınız, kabul ettiniz mi? Allah sizden razı olsun. Cenab-ı Allah sizi, bizi size mahcup etmesin. Benim yapacağım ilk iş seçimlerden sonra ilk işim Pirinççi'ye gelmektir. Sözüm söz, sözüm namustur. Şimdi paşamızı arayacağım. Jandarma komutanlığına yarın hemen başlattıracağım. Hemen gelecekler, planını çizecekler, projesini çizecekler, hemen başlayacaklar. İlkokulu, ortaokulda hemen başlayacağız. Hemen yolculuğumuza devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Ellerinden öpüyorum. Allah razı olsun. Hepinizi hürmetle, saygıyla ve muhabbetle selamlıyor. 28 Mayıs'ta evet her birinizin güçlü desteğiyle Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın ve Türkiye yüzyılın başlamasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyor. Allah'a emanet ediyorum sizleri.
Sayın Bakan.